Pilav vermediler.
Aşkınla yansın yürek, kalbimde gönlümde tek. Aşkınla yansın yürek, kalbimde gönlümde tek. Sen gereksin sen gerek, Rabbim Allah'ım Mevlam, Rabbim Allah'ım Mevlam. Affeyle Allah, bu aciz kullarını affeyle Allah, affeyle Allah. Ben kapında köleyim, sen emret ben öleyim. Ben kapında köleyim, sen emret ben öleyim. Senden geldim Allah'ım, elbet sana döneyim. Rabbim Allah'ım Mevlam, senden geldim Allah'ım, elbet sana döneyim. Rabbim Allah'ım Mevlam, Sultanım Allah, aşkınla sen ya. Subhanım Allah, aşkınla sen ya. Bu aciz kullarını affeyle Allah, affeyle Allah. Bu aciz kullarını affeyle Allah, affeyle Allah. Subhanım Allah, aşkınla sen ya. Bu aciz kullarını affeyle Allah, affeyle Allah. Bu aciz kullarını affeyle Allah, affeyle Allah.
Kültür merkezlerinde izliyorduk değil mi? Ama bu güzel şölenlerde renk katıyor. İkincisi 2007 Dünya Hazreti Mevlana'nın yılı tüm dünyada. Bunu da bu şekilde anmış olduk. İnşallah hayırlı mübarek olsun diyelim. Evet, ben bir naatla bir üstadımızı inşallah buraya davet edeceğim. Kendisini çok beğeniyle dinlediğimiz Kon TV'de O Köy Bizim Köyümüz sunucusu, yapımcısı Mustafa Işıklar Er abimizi sahneye davet ediyorum inşallah. Eğer müsaitse güzel bir naat dinleyelim. Ondan sonra eserlerimize tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz kıymetli dinleyiciler.
Öncelikle Allah'ın selamıyla tüm misafirleri selamlıyorum. Zeytinburnu Belediye Başkanımız, Yarpuz Belediye Başkanımız, diğer protokoldaki büyüklerimizi tanımıyorum ama biraz sonra mikrofon tutacağım. Tanışacağız inşallah. Tüm Sazlı halkına gerçekten büyük görevler düştü bugün. Ben ikinci kez geliyorum. Geçen yıla katılmıştım. Dün bir belgeselini çektik. Düğün vardı. Güzel oldu. Her şeyin en güzeli nedir biliyor musunuz? Bir slogan vardır. Acılar paylaşıldıkça azalıyor. Mutluluklar paylaşıldıkça çoğalıyor. Allah en kötü gününüzü böyle kılsın inşallah diyorum. Ve Rabbimin güzel Resulüne kendi yazmış olduğum bir nadı şerifi naçizane sunmaya çalışacağım inşallah. Evet, rejideki arkadaşlardan bir ricam oldu. Onu hazırlayınca kadar sohbet edelim inşallah. Geçen yıl geldim, Sazlı'yı gördüm, çok sevdim. Bağ yurdu var. Biraz önce röportajlarımız oldu. Gerçekten Bağ yurdunda çok misafir var. Bana dedi ki bir tanesi, biz dedi kardeşiz. Şimdiye kadar hiç kavga bile etmedik. Biz bir bütünüz, birbirimizi çok seviyoruz. Sınır komşusu olarak çok çok iyi geçiniyoruz dedi. Ve diğer köylerinde böyle olduğunu ümit ediyorum. Ben buradan Hasan Hüseyin Bey'e, Süleyman Bey'e, muhtarımız Murat Bey'e ve burada bu şenlikte emeği geçen tüm güzel sazlılara, sazlılı olmayan insanlara çok çok teşekkür ediyorum. Efendim hemen şiirimize geçiyoruz inşallah. Ey insanoğlu, unutma, unutma hakkı olan sözünü, kaybetme, kaybetme sakın ha belleğini özünü, doyamazsın Beytullah'a sürmekle yüzünü, yanarım, yanarım Muhammed aşkıyla. Yandı gönül, yandı gönül, hak aşkıyla yandı gönül. Gerçek sevdayı hak yolunda buldu gönül. Yanarım, yanarım, yanarım Muhammed aşkıyla yanarım. Canımda mı desem, cananımda mı desem, kanımda, damarlarımda mı desem, bilmem sizlere nasıl anlatabilsem, yanarım, yanarım, yanarım Muhammed aşkıyla yanarım.
Kabe'ye inançla yöneliriz bizler. Mevla'nın nuruyla gören bu gözler, Hakk'ın emridir, Resulü Kibriya'nın söylediği tüm sözler. Yanarım, yanarım, yanarım Muhammed aşkıyla. Melekler gelir dizi dizi, Yüce Mevla sevdi de yarattı bizi. Öğrenen bilir ilmi feyizi. Yanarım, yanarım Muhammed aşkıyla yanarım. Kuş olup uçsam gitsem onun yanına, köle olsam alemler sultanına, hakkı ve sabrı tavsiye yaraşır onun yüce şanına. Yanarım, yanarım, yanarım Muhammed Aleyhisselam aşkıyla yanarım. Melekler sıra sıra dizilirler, yeryüzünde gece gündüz gezinirler. Nurani varlıklardır onlar, nurla bezenirler. Yanarım, yanarım Resulü Kibriya aşkıyla yanarım. Artık doğruyu, yanlışı seçelim. Gelin Müslümanlar, nefsi arzuları terk edelim. Daim yüce Mevla yolunu seçelim. Yanarım, yanarım Muhammed aşkıyla yanarım. Hak aşkıyla Hak'a yandım. Rahman ve Rahim olan Allah'a inandım. Onun sevgili Habibi Kibriyasına sevdalandım. Sevdalanırsınız siz de bir gün Allah aşkıyla. İnşallah yanarsınız Muhammed aşkıyla. Yanarsınız inşallah Allah aşkıyla. İnşallah yanarsınız bir gün. Efendim teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sevda vardır, insanlar sever. Sevenlere saygı duyuyorum. Ama karşılıksız veren, yani karşılığına karşılık almadan veren bir sevgili vardır. O da Rabbimizdir. Ne kadar güzel bir surete yaratmış hepimizi, bakın. Buraya bizi ne çekiyor? Sevgi çekiyor. Ama İstanbul'u abilerimizi tebrik ediyorum. Saygılar diliyorum.
Gösteri yapmıştı.